Evet arkadaşlar, iki tane ÖBA'nın aynı ekranda nasıl çalıştığını sizlere anlatacağım şimdi. Evet, açıyorum sesini.
Gelişimsel ve öğrenme özellikleriyle ilgili ayrıntılı, kapsamlı ve gerçekçi bilgiler sunmak, öğrenci için
Evet, burada normalde ne olması gerekiyordu? Birine geçtiğim zaman bir tanesi çalışması,
Temsil ediliyor.
konulacak hedeflerin de gerçekçi ve erişilebilir olmasını
diğerine geçtiğim zaman diğerinin çalışması gerekiyordu. Şu an ikisi de aynı anda çalışıyor.
Sonuçlar dediğim gibi 3
sağlanması
Bu nasıl
ayrı alandan
bakımından
yapılıyor? Bununla
bahsediyor olacağız.
son
Bu
ilgili hemen size bir
derece önemlidir.
üç ayrı alanın ilk alanı olan okuma becerisinden
kısa açıklama yapayım.
Performans düzeyi örneği.
başlıyoruz. Şimdi Türkiye
Mete,
Önce
2000 yılından bu yana yapılan PISA
bağımsız anaokuluna
Firefox'ta yapalım.
uygulamalarına
yarım yıl devam
Firefox'ta
bir sonraki
eden otizm
F12'ye basıyoruz.
döngüden, yani 2003 yılından bu yana katılım gösteriyor.
spektrum bozukluğu olan 5 yaşında bir öğrencidir.
Bu da bu anlamda uzun dönemli bir
F12'de
Yapılan
katılım olduğunu
konsol kısmına geliyoruz.
gözlem ve aile
Konsol kısmına.
söylemek yanlış olmaz Türkiye'de.
görüşmelerine göre Mete,
Konsol kısmına bu
Gördüğünüz gibi
başkalarının
kısma
2003 senesinde ya da 2003
başlattığı sohbetlere ya da
window
döngüsünde
sorulara kısa cevaplar
nokta
441 olan okuma puanı zaman içerisinde genel bir artış eğilimi göstererek
vermekte ancak kendisi bağımsız bir şekilde sohbet başlatamamaktadır.
on blur
aslında bugün 466 puana varmış durumda.
Mete, tuvaletini yapabilmekte, elini yüzünü
Burada şöyle bir durum söz
eşittir
yıkayabilmekte ve giysilerini çıkarabilmektedir.
konusu oluyor. 2003'ten 2012'ye kadar kesintisiz bir artış var.
Psikomotor alanda rastgele makasla kesme
çift tırnak
2015 döngüsünde
yapabilirken bir çizgiyi
şeklinde komut yazıyoruz.
bir düşüş söz
takip ederek
Bu komutu yazdığımız
konusu ve 2018
makasla kesme
zaman bu ekran
döngüsünde tekrar artış var.
becerisine sahip değil.
kapatsak bile, başka
Bunu şu yüzden tekrar ifade etmek
Okul öncesi
ekrana geçsek bile
istedim.
kavramlardan
Zaten grafikten iyice
halen orada
sorumluluğuna iki farklı şekilde daire,
görebiliyorsunuz ama bu tür
evet halen çalışıyor.
üçgen, kare ve ana renkleri gösterebilmekte ancak ana renkleri gösterme becerisine sahip değildir.
Başka ekrana geçsek bile. Aynı şekilde aynı komutu yine Chrome'da da yaptığımız zaman aynı işlem yapılabiliyor.
Büyüklük kavramlarından sadece büyük kavramını
Bunun sesini kısalım. Diğerine geçelim.
sahada karşılaşılan problemler gibi bazı problemlerle de ilişkilendirilen bir genel düşüşle beraber bu yaklaşık 2003'ten bu yana 15 yıllık süreçte genel bir artış trendinin olduğundan bahsedebiliriz.
Yine aynı şekilde burada da F12'ye bastığım zaman evet yine konsol kısmına geliyoruz.
Ve sağ tarafta da PISA'nın ve TIMSS'in bizim için önemli çıktılarından bir tanesi, sağladığı önemli yararlardan bir tanesi sadece solda olduğu gibi hani performans artışını ortalama bir puanla göstermek değil, aynı zamanda öğrencilerin hangi yeterlilik düzeyinde olduğuna dair bize çıktılar sunabiliyor bu çalışmalar.
Windows nokta on blur eşittir çift tırnak şeklinde yaptığım zaman evet
Yeterlilik düzeyleri bizim için son derece önemli. Neden? Çünkü her bir tanımlı yeterlilik düzeyinde bulunan öğrencinin o alanda, yani okuma becerisinde ne yapıp ne yapamadığına dair, yani davranış bazında
komutu enter'a basıyoruz. Evet, iki ekran aynı anda çalışabiliyor.
bildikleri ve yapamadıklarının
hangi davranışları gösterip hangi
Evet, iki kişi aynı
ayrıntılı olarak
davranışları
ekranda
belirlenmiş olması,
gösteremeyeceğine dair bize
videosunu takip
uzun
somut
edebiliyor.
dönemli ve
Yalnız bunu
açıklamalar yapıyor.
dolayısıyla kısa dönemli
her video için
Örneğin burada en
hedeflerin
ayrı ayrı
sağda gördüğünüz 6.
oluşturmasına olanak
konsola
düzey ki 7.
sağlayacaktır.
geçip konsolda o komutu
düzey yeterlilik düzeyini ifade ediyor.
Performans düzeyi örneği
yazmamız gerekiyor.
6. düzey örneğin
Bu şekilde
doğrultusunda uzun dönemli, kısa dönemli
her türlü okuma bağlamında çok
iki
hedef
karmaşık
öğretmen bir bilgisayarda
örnekleri oluşturulacaktır.
metinleri rahatlıkla okuyabilen, bunları
videoları takip edebilir.
Her zaman vurguladığımız şudur ki öğrencinin
anlamlandırabilen, metin içerisindeki farklı dinamik